Devam ediyoruz. Okullarda teneffüs sürelerine ilişkin yeni bir karar alındı. Buna göre teneffüs süresinin en az on beş dakika olmasına ve bir teneffüsün de yirmi dakikaya çıkarılmasına karar verildi. Öğrenciler bu durumdan memnun. Peki eğitim uzmanları ne düşünüyor? Haberimizi izleyelim.
Sevgili öğrenciler, teneffüs zamanı.
Ben lavabodayken hemencik teneffüs bitiyor. Bu yüzden gidemiyorum. yirmi dakika bana yeter. Arkadaşlarımla ebelemaca falan oynuyorum.
Okullarda teneffüs süreleri uzatıldı. Yönetmeliğe göre bir teneffüs en az yirmi dakika, diğerlerinin ise en az on beş dakika olmasına karar verildi.
Oyunların hep en eğlenceli anlarında teneffüs bitiyor. O zaman da bazı arkadaşlarımız gitmek zorunda kalıyor. Ondan teneffüs daha uzun olsun istiyorum. Bence arkadaşlarıma daha çok oyun oynarım ve bence çok güzel olur.
Teneffüse çıkmayı seviyor musun?
Evet.
Peki teneffüsler sence kaç dakika olmalı?
Bir saat. Arkadaşlarımla vakit geçirmem için zaman oluyor. Hem de daha çok eğlenebilirim.
Tuvalet ihtiyacımı gideriyorum. Sonra daha çok arkadaşlarımla oynuyorum.
Öğrenciler daha uzun teneffüs kararından memnun ancak bu konuda uzmanlar ikiye ayrılıyor.
Arkadaşlarıyla sosyal ilişkileri, becerileri daha çok gelişeceği için olumlu etki edecek. Çünkü bazen tabii ders sırasında hem çok yoruluyorlar, zaman zaman yeni başlayan öğrencilerimiz de o süre uzadıkça derse adaptasyonda zorlanıyorlar. Ama teneffüste daha fazla enerji toplayacakları için daha verimli olarak başlayacaklarını düşünüyorum.
Bu artışla birlikte günlük bir otuz otuz beş dakika daha fazla çocukları okulda tutmak anlamına geliyor. Bu servisleri etkileyecek, özellikle büyük şehirlerde trafiği etkileyecek, çocukların eve ulaşma saatini ekleyecek. Kış ayları tabii biraz daha okul içerisinde kaldıkları için çocuklar, onları oyalam-, oyalayıcı şeyler bulmak adına daha önemli olabilir.
Karara göre ikili eğitim yapılan okullarda da teneffüsler için en az on dakika süre ayrılacak.